İyi günler efendim. NTV'ye Sorun'a hoş geldiniz. Bugün 20 Nisan Pazartesi, pazartesi günleri NTV'ye Sorun'un konusu malum eğitim. Ben Mete Çubukçu, editörümüz Eda Göklü. Evet, uzaktan eğitim ilk orta ve yüksek öğrenimde devam ediyor. Yeni bir hafta başladı. Çocuklar bilgisayarlarının ve televizyonun başında bu eğitimi dikkatlice takip ediyorlar. Lise ve üniversite sınavlarına hazırlananlarsa dershaneleriyle bağlantı içinde öğretmenleriyle yine uzaktan takvimi izlemeye devam ediyorlar. Yani süreç devam ediyor. Herkes kendisini açıklanan takvime göre hazırlıyor. Umarız takvimler tutar. 2 günlük sokağa çıkma yasağının da meyvelerini muhtemelen ileriki günlerde toplayacağız gibi görülüyor. Her pazartesi olduğu gibi bu haftada sorularınızı eğitim uzmanı, eğitim danışmanı Sadık Gültekin yanıtlayacak. Sadık Gültekin, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, kolay gelsin. Hayırlı bir hafta olsun, sağlıklı bir hafta olsun ülkemiz için.
Çok teşekkür ediyorum. Sadık Gültekin'e eğitimle ilgili bütün sorularınızı yöneltebilirsiniz. Adresimiz ntvyesorun@ntv.com.tr, ntvyesorun@ntv.com.tr. Bu süreçte gelen sorular var. Burada bana yollayacağınız mail, bu mail üzerinden soruları da Sadık Gültekin'e ileteceğiz. Evet, ilk soru hocam gelmekte. YÖK tarafından yapılan bir açıklama resmi gazetede de yayınlanmış durumda. Lisansüstü eğitim öğretim yönetmeliğinde doktora, sanatta yeterlilik, tıpta uzmanlık, diş hekimliğinde uzmanlık, veteriner hekimlikte, eczacılıkta uzmanlık diye devam eden mezunlar, yüksek lisans ve doktora. Bundan sonra başvurularında ALES'e girme şartı aranmayacak denmiş. Bu haftanın herhalde başlık konusu bu. Buradan başlayalım isterseniz.
Ve güzel bir başlık konusu esasında ve oldukça da beğeni toplayan, yani beğeni derken yerinde bir karar olduğu için beğeni toplayan bir değişiklik oldu. Yani düşünebiliyor musunuz? Doktora mezunusunuz, bu saydığınız dallarda işte doktoradır, sanatta yeterliliktir, tıpta uzmanlıktır, diş hekimliğinde uzmanlıktır gibi gibi. Artık belirli bir aşamaya gelmişsiniz. Diyelim ki farklı bir alanda yüksek lisans veya tekrar doktora yapmak istiyorsunuz. Deniliyordu ki tekrar geri dön, ALES'e gir. Yani çok mantıklı bir şey değildi, uygulama değildi esasında. YÖK bunu yerinde tespit etti. Yani bu şikayet demeyelim de bu isteklere olumlu karşıladı ve bu doktora yapan öğrencileri yeni bir yüksek lisans ve doktora programına başvurduklarında Boşu boşuna artık geriye dönmemeleri için, boşu boşuna uğraştırmamak için ve zaman kaybı, çünkü bilimde zaman kaybı pahalı bir olaydır.
Evet.
Zaman kaybetmemeleri için dedi ki artık ALES'e girmenize gerek yok. Belirli bir barem olarak bu doktora öğrencileri için tespit edilecek ve herkes için eşit olacak. Diğer kriterler aynen geçerli olacak. Bence yerinde ve son derece mantıklı, güzel bir uygulamaydı. YÖK'ü bu konuda tebrik etmekte yarar var.
Evet, belli ki bu süreç bazı daha önce hani belki yapılmaya çalışılan ama yapılamayan konuları da hayata geçirdi.
Tam yerine denk geldi.
Evet.
Bir vesile oldu.
Vesile oldu. Peki hocam. Evet, en zor soru geliyor. Okullar ne zaman açılacak? Ebu Bekir Aydoğdu.
<laughs> Çok özledik esasında. Yani okulları özledik, sınıfları özledik, değerli öğretmenlerimizi özledik. Hatta sınavları özledik. Ne yapalım? Büyük bir kısmını arkada bıraktık. Yani el birliğiyle bu süreç güzel yönetildi. İnşallah daha da güzel şeyler önümüzde, bahar önümüzde, doya doya yaşayacağız. Biraz daha sabret. Şahsi fikrimi söyleyeceğim. Belki hani burada şahsi fikrim mi geçerli? Hayır, yani yıllardır bu işin içindeyiz. Bence hani 30 Nisan'a kadar da bu süreç ama Mayıs'ta da hani bunun biraz zor olacağını tahmin ediyorum, okulların açılacağını. Herhalde telafi eğitimine kalır gibi geliyor bana. Belki daha sonraki sorular telafi eğitimiyle alakalıdır.
Evet.
Ama bu dönemi biz uzaktan olarak tamamlayacağız gibi gözüküyor bana.
Evet, şu anda gelen sorular arasında sizce okullar bu dönemde açılır mı? Uzaktan eğitim süreci uzar mı? Lokman Dinleyen, Şevval Kula. Bunlara da yanıt verildi diye düşünüyorum.
Evet, uzaktan eğitim süreci bence yani Haziran 19'unda zaten okullar kapanacaktı. Şimdi yani bu da pandeminin şiddeti azalsa dahi yani 18 milyon öğrenciden ve 1 milyon öğretmenden, velilerin şeyi de trafiğini de kattığımız zaman bu bir hayli büyük bir trafik olur. Dolayısıyla kontrol altına alınsa dahi bu trafik riskli olacağından dolayı şahsi fikrim bu dönemin bu şekilde uzaktan olarak yapılacak gibi geliyor bana.
Peki hocam, Serkan Tokpınar soruyor. Sağlık Meslek Lisesi Hemşirelik Bölüm mezunları birkaç sene önce hemşire olarak mezun olabiliyorlardı. Şu kritik dönemde tekrar meslek lise mezunlarının hemşire olarak sayılması mümkün mü diye sormakta.
Şimdi şu var, <laughs> tabii ki hani bu bir niyet, kritik bir süreçteyiz. Ama şu anda bunun olması pek mümkün değil. Prosedür normal şeklinde ilerliyor. Hatta bırakın hani bunların hemşire olarak kabul edilebilmesi. Şu anda hani tamam olağanüstü dönemden geçiyoruz ama Şu anda hani tıptaki altı intern dediğimiz öğrenciler dahi olay mahallerinde sıkışıklığa neden olmaması için şu anda sokulmuyorlar. Yahut da işte hemşirelikte okuyan öğrencilerin, son sınıfta olan öğrencilerin belki gönüllü olarak bunu yapmak istiyorlar. Ama şu anda o kadar acil bir tablo seyretmediği için ülkemizde, olumlu seyrettiği için şu anda bunlara gerek yok. Dolayısıyla hani şu acil şeylerde dahi gerek olmadığı takdirde söylediğiniz şeyin gerçekleşmesi pek mümkün değil gibi geliyor bana.
Evet, oğlum 12. sınıfta bu yıl yapılacak TYT ve AYT sınavlarında en kötü senaryo ne olabilir? Haldun Dündar soruyor.
Aslında en kötü senaryo demeyelim de hani en iyi kendimizi hazırlayalım. En kötü senaryo ne olabilir? Sınavların yapılmaması, bu sene üniversitelere öğrenci alınmaması olur ki buna yani ihtimal vermiyorum ben. Böyle bir en kötü senaryo bu olur. Böyle bir şeye ihtimal vermiyorum. Dolayısıyla 25-26 Haziran'a kadar inşallah her şey kontrol altına alacak. Kaldı ki diyelim ki hani olmadı. Belki peyderpey sınav yapılabilir. Yani öğrenci trafiği göz önünde tutularak bu biraz da sürece yayılabilir. Yani en kötü senaryo olarak bu aklıma geliyor ama işin oraya kalacağını sanmıyorum. 25-26 Temmuz'a kadar kontrol altına alınacağı kanısındayım.
Peki hocam, Ali Turan Ulu, bursluluk sınavı nasıl olacak? Demet Eren, bursluluk sınavı ne zaman olacak? 2020.
Bu ilk öğretim, evet.
Sınav tarihi değişti mi? İlköğretim ve ortaöğretim kurumları için.
Evet. Şimdi ilk öğretim işte 5, 6, 7, 8, orta öğretim 9, 10, 11 öğrencilerini kapsayan bir bursluluk sınavından söz ediyoruz. Bunun daha önceki tarihi 25 Nisan'dı. Fakat bildiğiniz gibi bu pandemiden dolayı bütün şeyler ötelendi. Yani biri ertelendiği zaman diğerini de tetikledi. Şimdi bu 25 Nisan'daki olan bu bursluluk sınavı 6 Haziran'a taşındı. Şu anda bu sınavın tarihi 6 Haziran olarak gözüküyor.
Uzaktan eğitimle uluslararası bilişim sertifikası almak mümkün mü? Programlara nasıl başvurabiliriz diye Hülya Tepeli soruyor.
Bu Milli Eğitim Bakanlığı'nın gerçekten güzel bir uygulaması. Yani hizmet içi eğitim bu öğretmenleri yakından ilgilendiriyor. Yani bir yandan hani eğitim öğretim devam ederken bir yandan da kişisel gelişim yahut da mesleki gelişim babından güzel bir hamleydi Milli Eğitim Bakanlığı tarafından. Bunu tebrik etmek gerekiyor. YouTube üstünden dersler yapılıyor. 17 tane dal seçilmiş. İşte bilgisayar ağları gibi, Java gibi, ondan sonra ne bileyim Python gibi bilişim alanındaki bir takım şeyler, sertifikasyonlar. Bunlar uluslararası sertifikasyonlar üstelik de.
Ve ulusal, uluslararası ve sivil toplum örgütlerinin katkılarıyla hazırlanan, gerçekten içeriği de son derece zengin olan öğretmenlerimizin hizmet içi eğitimlerine yönelik mesleki ve bireysel gelişimlerini göz önünde tutarak hazırlanan çok güzel bir şey. Temennim odur ki sadece bilişim alanına sınırlı kalmasın, diğer alanlarda da bunların çoğaltılmasında yarar görüyorum.
Evet. Peki hocam, Serkan Tokpınar soruyor. Merhaba demiş. Üniversite sınavlarında bu sene soruların biraz daha kolay olma ihtimali olabilir mi? Belki bunu lise giriş sınavlarında dahil edebiliriz. Ne dersin?
Şimdi değerli Mete Hocam, sorular kolaysa herkes için kolay olacak. Şayet sorular zor hazırlanırsa herkes için zor olacak. Yani 2 milyon 800 bin dolayında aday bu sınavlara katılacak. Şimdi burada soruların kolay olması veya zor olması bir faktör değil esasında. Yani sorumluluğunu bilen, motive olan, kendini disipline eden, yeteri kadar hani bu işe gönül veren öğrenci, sorular kolay da olsa, zor da olsa, ikinci dönemden sorular çıkmasa da, ki çıkmayacak, diyelim ki çıktığını varsayalım. Dolayısıyla bir şey değişmiyor. Sorumluluğunu bilen öğrenci için bir şey değişmiyor esasında. Evet, ikinci dönem müfredatından, kazanımlardan soru gelmeyecek. Ama bu şu anlamada gelmiyor. Yani sorular kolay olacak. Hayır, böyle bir olay yok. Neticede bu bir eleme ve sıralama sınavı. Yaklaşık olarak lisansta, yani 4-5-6 yıllık bölümlerde 600 bin dolayında öğrenci alacak. Ön lisansta 2 yıllık programlarda da yine 550 bin 600 bin dolayında öğrenci alacak. Yani toplamda 1 milyon 100 bin, 1 milyon 200 bin dolayında bu 2 milyon 800 bin öğrenciden seçilecek ve yerleştirilecekler.
Evet.
Dediğim gibi sorumluluğunu bilen öğrenci için bir şey değişmiyor esas.
KPSS tekrar ertelenebilir mi? Muzaffer Dikeç soruyor.
Bir daha erteleneceğini sanmıyorum. Zaten bir hayli öteye gitti, bir hayli ertelendi. Dolayısıyla artık başka da bir tarih kalmadı. Zaten onun akabinde işte okullar açılacak, öğretmen <laughs> atamaları ne olacak gibi gibi. 6 Eylül'de genel kültür ve genel yetenek ve eğitim bilimleriyle ilgili sınav yapılacak. 12-13 Eylül'de alan bilgisiyle ilgili sınav yapılacak. Öğretmenlik alan bilgisi 20 Eylül'de ve 2 yıllık KPSS, 2 yıllık ön lisans oturumu da 25 Ekim'de yapılacak. Dolayısıyla artık daha fazla öteleneceği, erteleneceği bir tarih kalmadı bence. Başka bir değişiklik olacağını da sanmıyorum bu tarihlerde.
Peki hocam, Murat Gürkan sormakta. Telafi eğitimi nasıl olacak, ne kadar sürecek? Bunu yanıtladıktan sonra çokça uzaktan eğitim Ve yaz okulu ne kadar sürecek, yaz okulu olursa tatil olmayacak mı gibi soru var. Ben onları hep...
Zincirleme birçok soru geliyor.
Evet.
Evet. Şimdi bu hani okullar ne zaman açılacak ya da okullar ne zaman kapatılacak, uzaktan eğitim nasıl olacak? Bu da esasında bir bütün. Hepsi iç içe olan sorular. Şimdi uzaktan eğitim ya da telafi eğitimi diyelim. Bu Sayın Bakanımız da bunu dile getirdi. Yani 2 ay sürecek bir eğitim olmayacak. Yine şahsi fikrimi söyleyeceğim. Belki eleştirilebilir ama öngörüm şu. Yani bu 2 haftadan çok fazla olacağını sanmıyorum bu telafi eğitiminin. Yani okullar 19 Haziran'da açılıyor. Şayet kontrol altına alınabilirse, yani işler şu anda iyi gidiyor, daha da iyi giderse inşallah, belki Haziran'ın başında, 19'unda kapanacağına göre Haziran'ın başında şayet okullar açılabilirse 19 Haziran'a kadar belki cumartesi günleri de eklenebilir. Belki ders saatleri süresi gün içinde artırılabilir. Belki daha fazla da gerek kalmayabilir yaz tatilinden almaya bu telafi eğitimini o 19 günlük Haziran'ın içindeki o sürecin içerisinde yedirilebilir.
Evet.
Diyelim ki olmadı. 19 Haziran'ın sonundan Temmuz'un belki ilk haftasına kadar bu iş halledilebilir. Üstesinden gelinebilir. Diyelim ki bu senaryo da gerçekleşmedi. Şimdi Eylül'ün ortası 17'si gibi, 15'i gibi okullar açılıyor. Belki Eylül'ün başında açılabilir okullar. Eylül'ün ortasına kadar bir önceki yılın telafi eğitimi tamamlanabilir. Yani birkaç senaryo var. Eminim ki Milli Eğitim Bakanlığı da bunları masaya yatırıp herhalde tartışıyor.
Evet. Peki hocam, sınavla öğrenci alan liselerde kontenjanlar daha da artar mı? Esra Özsöz soruyor.
Evet, burada da bir niyet var esasında, iyi bir niyet var. Ama bir hayli artırıldı. Yani önceki yıla nazaran %11'lik bir artıştan söz ediyoruz ki bu güzel bir sürpriz oldu esasında. Biraz da motivasyon kaynağı oldu, biraz da moral oldu. Daha önce 139 bindi yani geçen seneki kontenjanlar, sınavla öğrenci alan liselerin kontenjanları bu yıl 213 bine yükseldi. Yani bir hayli yükseldi. %11'lik bir artış oldu. Daha da artacağını sanmıyorum. Belki ufak tefek bir takım şeyler eklenebilir. Hani bu 213 bin ne olur? Belki taş çatlasın 215 bin olabilir ama daha fazla artacağını sanmıyorum. Şu var, 8 öğrenciden biri kazanacak. Onu da göz önünde tutmakta yarar var. Hemen bir şey daha ekleyeyim. Belki sonraki soru belki yoktur ama hani buradaki ikinci dönemden soru sorulmayacak.
Evet.
Gene çocukların işi kolaylaştırma o anlama gelmiyor. Yine neticede hani 213 bin öğrenci alınacak. Kaç bin şeyden öğrenciden? 1 milyon 700 bin dolayındaki öğrenciden gene seçme, gene sıralama sınavı, dikkatli olmakta yarar var.
Peki üniversite geçiş sınavı ile ilgili Mehmet Badinli soruyor. Milli Eğitim Bakanlığı'nın örnek sınav yayınlama durumu var mı 2020'de diye.
Bu LGS'yi Milli Eğitim Bakanlığı yayınlıyor, hazırlıyor. Onu daha önceki geçen haftaki yayında da söylemiştik. Daha önce ayda bir sefer yayınlanıyordu ama bu durumdan dolayı, pandemiden dolayı 15 günde bir yayınlanıyor. Soru sayısının yani normal sınavdaki soru sayısının yarısı kadar örnek soru yayınlıyor. Üniversite sınavını Milli Eğitim Bakanlığı değil, ÖSYM yayınlıyordu. Biraz geç kaldı ama sınav ertelendiği için bu anlayışla karşılanabilir. Bir de ikinci dönem müfredatları kaldırıldı, konuları kaldırıldığı için. Tabii ki bir takım değişiklikler de oldu. Belki yayınlayacaklardı soruları ama herhalde önümüzdeki süreçte ÖSYM'de hani bu örnek soruları, örnek kitapçığı yayınlayacaktır, sitesine koyacak.
Peki Şebnem Hanım sormakta. Şebnem Tansu, sınıf geçme nasıl olacak? Sanırım bu uzaktan eğitim süreciyle ilgili.
<coughs> Evet. Şimdi tabii ki hassas süreç olduğu için bir takım şeyler de baştan söylediğiniz zaman bağlayıcı da olabilir. Hani böyle demiştiniz, niye böyle oldu? Bir takım şeyleri bilerek Milli Eğitim Bakanlığı, ki bence doğru bir uygulama, en son şeye kadar hani tartışıyor, şey yapıyor, planlıyor. En son aşamada belki bunu açıklayacaktır. Doğru da esasında yargılamamak lazım. Şu var, geçtiğimiz günlerde Sayın Milli Eğitim Bakanımız Twitter üstünden açıklamaları yaparken buna kısmen değindi. Şimdi elimizde sadece ilk dönemin notları var.
Evet.
Bir de değerli öğretmenlerimizin kanaatları var. Başka da bir şey yok. Dolayısıyla değerlendirme yapılırken ilk dönemdeki notlar ve öğretmenlerimizin kanaat notları devreye girecektir. Çünkü elimizde başka değerlendireceğimiz bir şey yok. Belki uzaktan eğitimin bu gene bir kanaatin içerisine girer. Hani daha fazla ilgilenen, daha fazla sorumluluğunu yerine getiren, ödevlerini yapan, katılan öğrencilere belki küçük de olsa bir artı olarak yansıyacaktır. Ama elimizde başka bir kriter yok. Bence bunlar değerlendirmeye tabi olacak. Belki iyi niyetle şunu söylemek istiyorum, özür dileyerek Sayın Bakanımızla.
Evet.
Bu yıla özgü olarak belki bir müjde öğrencilere sevindirecek. Artık iyi niyetle herkes bir şeyleri yapmaya çalışıyor uzaktan yakından. Belki bu sene biraz daha farklı bir tolerans diyeceğim. Evet.
Peki hocam. Kübra Fidan, diş hekimliği stajları için nasıl bir düzenleme yapılacak? Stajda hasta bakıyoruz. Yazın hastalık bitmezse stajlarımızın durumu nasıl olacak? Belki başka meslek dallarına da bunu teşvik edelim.
Evet gibi, yani uygulamayı gerektiren meslek dalları diyelim. Bunu sadece diş hekimliğiyle sınırlı bırakmayalım.
Evet.
Eczacılık da bunun içinde, hatta tıp da, hatta mühendislikler de gibi gibi öğretmenlikler de dahil bunun içerisinde.
Mühendislik, evet.
Burada da yok, gene çok olumlu bir karar aldı.
Dedi ki hani bu şeyde bu yazın uygulama dersleri, telafi eğitimi yaz okulu içerisinde sağlık koşullarına dikkat etmek koşuluyla bunlar bu stajlar sağlık kurumlarında yahut da eczanelerde bunlar yapılabilir dedi. Hatta orada üniversite senatolarına şu kararı da bıraktı. Dedi ki şayet bu şartlar oluşmadığı takdirde uzaktan eğitim, uzaktan öğretim şeklinde de hani bunu dikkate almanızı, bu şekilde de bu olayı telafi etmenizi kararı size bırakıyorum dedi. Yani şartlar el verdiği takdirde bu uygulama eğitimi gerektiren şeyler yaz okulunda olmadığı takdirde senato bunu şartları oluşturarak uzaktan eğitim şeklinde de artık bu yılda bu şekilde kabul edeceğiz, geçiştir.
Peki, öğretmenler soruyor. Berna Altay, yaz tatilinde öğretmenlerin izinleri kısaltılacak mı diye.
Yani 2 aylık tatiller vardı değerli öğretmenlerimizin ama artık böyle bir süreçten geçiyoruz. Hepimiz bu taşın altına elimizi soktuk, sokacağız. Eğer telafi eğitimi yaz ayına denk gelirse, yani oraya sarkarsa ve orada yapıyor olursak çok fazla olmamak koşuluyla, yani yine benim şahsi fikrim 2 haftayı çok geçeceği kanısında değilim. Belki 2 hafta, bilemediniz belki 3 hafta bu telafi eğitimi değerli öğretmenlerimizin yaz tatilinde bir miktar kısaltacak, öyle gözüküyor.
Peki. Özel eğitim ve rehabilitasyon merkezleri ile ilgili bir çalışma var mı? Tabii özel çocuklar için geçen programda da konuşmuştuk.
Güzel, güzel bir soru, hassas bir soru. Bu konuda bir hayli şikayet demeyelim de bir hayli yakınma da var esasında.
EBA'da, evet.
Şimdi bu çocuklarımızın birebir ilgiye, eğitime ihtiyaçları var. Uzaktan eğitim, evet bunu kısmen yapmaya çalışıyor. Yeterli mi? Hiçbir zaman yeterli olmaz. Yani mükemmeli uzaktan eğitimde hedefleseniz dahi bu çok kolay bir olay değil. Kaldı ki bir anda hani biz bunu elimizde bulduk. Bir yandan hani bu şeyi oluştururken bir yandan başka sorunlar, istekler de karşımıza çıkıyor. Süreç içerisinde kervan dizilmeye başlandı. Burada bazı çocuklar özel eğitimi uzaktan da olsa yapabilir ama bazı öğrenciler birebir ilgiyi ve alakayı, fiziki alakayı gerektiriyor. Dolayısıyla burada <clears throat> devletimizin bu durumdaki çocukların rehabilitasyon merkezlerindeki desteğine ihtiyaç var. Maddi ve manevi desteğine ihtiyacı var. Bazıları için uzaktan eğitim ama bazıları için de yakından eğitim gerekiyor. Bunun için de maddi manevi destek gerekiyor. Bu rehabilitasyon merkezlerine, özel eğitim gerektiren kurumlara devletin de hani bu konuda bunlara dikkat etmesinde yarar var.
Peki. Ufuk Özışık, YÖS yani yabancı öğrenci sınavı sınavları ile ilgili bir gelişme var mı? Bazı üniversiteler başvuru ve sınav tarihlerini erteledi. Bu konuda bir çalışma var mı diye sormakta.
Doğru, ertelendi. Mesela İstanbul Üniversitesi hatırladığım kadarıyla 7 Haziran'a erteledi. Atatürk Üniversitesi Erzurum'daki o da 7 Haziran'a erteledi. Birçok sınav zaten ertelendi. Hatta bazı üniversiteler bu tarihleri henüz daha açıklamadılar. Hani önümüzdeki süreç içerisinde açıklayacaklar. Değerli öğrencilerimizin, adaylarımızın bunları üniversitelerin sitelerinden veya YÖK'ün sitesinden takip etmeleri, üniversitelerin senatolarının aldığı kararları gözden geçirmeleri gerekir. Ama genellikle bazı üniversiteler Haziran'ın ilk haftası içerisinde işte 6'sı, 7'si, 13'ü gibi ağırlıklı olarak öyle gözüküyor ama kimi de ilan etmedi. Bunları tek tek üniversitelerden adaylarımızın öğrenmesini tavsiye ederim.
Evet. Şevval Kula, YKS sınavı için taban puanlarında bir değişiklik olur mu diye sormakta.
Şimdi <clears throat> taban puanlar derken hani bölümlerin taban puanlarını mı sordu adayımız, yoksa bazı bölümlerde başarı sıralaması isteniyor. Hani bunu mu sordu? Ben ikisine yönelik de cevap vereyim. Hangisi sorduysa yanıtı onların içerisinden alabilir, bulabilir. Şimdi taban puanları zaten kimse belirlemez. Taban puanları sınava giren adayların tercihleri belirler. Ve bu yıldan yıla da değişir. Dolayısıyla ÖSYM'dir, YÖK'tür ya da Milli Eğitim Bakanlığı'dır, üniversitelerdir taban puanlara müdahale edemez, kendileri belirleyemezler. Bu öğrencilerin az ve talebiyle olacak, tercihleriyle belirlenen ve bir sonraki yıla esasında ışık tutan, yani bizim bu yıl yapacağımız tercihler esasında geçen yılın taban puanları. Onları baz olarak alırız ama illa da onlar olacak diye bir kural yoktur. Dolayısıyla bu her yıl kendi başına oluşan bir olaydır. Şimdi bu yıl farklı bir süreç yaşadığımız için bazı bölümlerde mesela hukuktur, mühendislikler olman gerekir diye bir kural var.
Evet.
Belki YÖK bir anlayış göstererek bu yıla özgü olmak üzere sadece bu başarı sıralamalarında belki adayımız bunu soruyor. Bir toleransa gidip belki bunları kaldırabilir. Belki bu aralığı biraz daha geniş tutup herkes tercih edebilsin babında bu üniversitelerin işini de rahatlatacaktır. Çünkü gerek ekonomik sıkıntı gerekse bu olağanüstü durumdan dolayı vakıf üniversiteleri bu sene bir zorluk yaşayacaklar.
Evet.
Bunu yapmamız belki hani biraz daha işleri rahatlatacaktır. YÖK'ten bunu rica ediyorum.
Peki. Doruk Akkaya, okullar açılmazsa dershaneler nasıl bir yol izler diye sormuş.
Yani dershaneler de şu anda uzaktan eğitimi gayet güzel yapıyorlar. Onlar da hani işin bir parçası esasında. EBA temelli olarak hani ilerliyoruz. Doğru, temelimiz orası. O bizim rehberimiz ama sadece o bize yetmez. Gerek özel okullar, gerek özel öğretim kursları, bunları takviye edici olarak onlar da uzaktan eğitim şeklinde öğrencilerini takviye ediyorlar. Sınavlara hazırlıyorlar. Yani amaç sadece sınava hazırlık değil, öğrencinin derslerdeki, bölümlerdeki sıkıntısını da gidermeye yardımcı olmaya çalışıyorlar. Takviye etmeye çalışıyorlar. Bundan sonraki süreçte o da bu şekilde ilerleyecek.
Peki. Daha onlarca soru var ama vaktimiz tamamlandı. Seyircilerimiz sakın şey yapmasınlar, üzülmesinler. Bu soruları biz tabii ki bir yandan saklıyoruz.
Önümüzdeki hafta tekrar
Evet ve size iletiyoruz. Daha sonraki programlarda bunları yanıtlamaya çalışıyoruz. Çok teşekkür ediyorum.
inşallah.
Bizi aydınlattığınız ve seyircilerimizi aydınlattığınız için.
Ben teşekkür ederim. Başarılı yayınınızın devamını dilerim.
Çok sağ olun, çok teşekkürler. Evet efendim, NTV'ye sorunda pazartesinin konusu eğitimdi. Sadık Gültekin soruları yanıtladı. Gelen sorularınızı da yanıtlayamadıysa bir sonraki programda muhakkak yanıtlayacağız. Ekran başında olursanız. Evet, ben Mete Çubukçu, editörümüz Eda Göklü. Bugünlük bu kadar. Yarın Profesör Dilek Arman, enfeksiyon hastalıkları uzmanı burada olacak ve NTV Sorun'da sağlıkla ilgili sorularınızı yanıtlamaya çalışacak. NTV Sorun'dan bugünlük bu kadar. İyi günler, hoşça kalın.
Tıpkı 4,5 milyon kişinin yaptığı gibi.
Net!